Bugün üç Ekim iki bin on üç Perşembe, Kanal G Haber'den merhabalar. Geçtiğimiz Mayıs ayında açılan İstiklal Marşı Derneği Giresun Şubesi hükümetin demokrasi paketine tepki gösterdi. Şube Başkanı Avukat Mustafa Tosun, demokrasi paketinin Türkiye Cumhuriyeti'nin feshi anlamına geldiğini iddia ederek paketi açıklayan A K P hükümeti kadar C H P, M H P ve B D P'yi de Amerikancı olmakla itham etti. Üzeri başörtüsüyle örtülmüş bu paketle verilen veya alınan her şey Türk varlığını silme amacına yöneliktir diyen İstiklal Marşı Derneği Şube Başkanı Avukat Mustafa Tosun, Türkiye'ye demokrasi paketi diye sunulan şey aslında emperyalist güçlerin bir dayatmasıdır ve geri dönüşü olmayan günlerin habercisidir şeklinde konuştu. Tosun, Türklüğünden rahatsızlık duyulan halkı da bu yanlışlıkla mücadele etmeye çağırdı.
Kelimenin gerçek anlamıyla bu bir pakettir. Her paket gibi havale edilmek, bir adresten bir adrese teslim edilmek üzere hazırlanmıştır. Muhtevasını seyirciler kadar açan şahsın da merak ettiği bir pakettir bu. İçinde ne olduğuna bakarak paketi kimin hazırladığı ve nereden havale edildiğini anlamak hiç de zor değil. Sadece paket açma ve okuma görevi ile görevlendirilenler eliyle Türkiye bölünmek değil, tarihten silinmek isteniyor. Paket için yetmez ama serzenişiyle başlayan ve kökü on iki Eylül kirli referanduma dayanan cümlelerden anlayabiliyoruz ki Türkiye'de iktidarı, muhalefeti ve sivil toplum kuruluşları ile istisnasız her teşekkül, her kurum fanatik Amerikalılık safhasına geçmiştir. Yetmez ama diye başlayan cümlelerin sonu bu bir son değildir A K P, bu taleplerimizin kötü bir kopyasıdır diyen C H P, demokrasinin ruhu ve lafzıyla çelişmektedir diyen M H P, beklentileri karşılamadı diyen B D P, bu sözleriyle, bu suretle irili ufaklı tüm teşekküller Türk milleti karşısında Amerikalılık safında dizilmişlerdir. Üzeri başörtüsüyle örtülmüş bu paketle verilen veya alınan her şey Türk varlığını silme amacına matuftur. İstiklal Marşı Derneği olarak Türk milletini bir yumruk olarak kendi düşmanlarının tepesine inmesini isteyen insanlarız.